Selamun Aleyküm arkadaşlar. Muhadese derslerimiz devam ediyor. Aslında muhadese dersi e, derken yani daha önce gördüğümüz derslerin alıştırmaları yapıyoruz şimdi. Ed-dersür rabi' dördüncü ders, Aileti sagira, küçük ailem. Bu ders arkadaşlar, bu dersin alıştırmaları yapıyoruz şimdi. Bakın, Aileti sagira, e, bu dersle ilgili alıştırmaları yapıyoruz. Evet, şimdi Et-tedribul evvel. Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. Ne diyor? Da' koy, yerleştir ya da da'i bayan için, alamete, alamet, işaret, sahih, doğru, ev veya hata, yanlış, emamel ibaret, ibarelerin, ifadelerin önünde. Birinci cümlemiz Ummu Kemal'in mudiretun fi'ş-şeriketi. Ummu Kemal'in mudiretun fi'ş-şeriketi. Bu cümle yanlış. İkinci cümle Kemal'un yuhibbu es-seyyide Ömer. Kemal'un yuhibbu es-seyyide Ömer. Kemal Ömer Efendi sev- seviyor. Evet, bu cümle doğru. Üçüncü cümlemiz Fatihun mudirun fi şeriketil kahraba. Fatih elektrik şirketinde müdürdür. Evet, bu cümlede doğru. Dördüncü cümle Kemalun ya'melu fi şeriketi. Kemal şirkette çalışıyor. Bu yanlış bir cümle metne göre. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Ecib, cevapla. Erkek için emir bu. Ecibi, cevapla bayan için. Anil es'iletil atiye. Aşağıdaki sorular, sorulara cevapla. Birinci cümle hel mı mi ya'melu çalışıyor. Hel ya'melu çalışıyor mu? Kemalun Kemal fi hâzihi şerike bu şirkette. Yani Kemal bu şirkette çalışıyor mu? El cevab la. El cevab la. Virgül diyebiliriz. La ya'melu. Ondan sonra buradan başlıyor cevabımız. La ya'melu Kemalun fi hâzihi şerike. Buraya yazabiliriz. La la ya'melu veya şu Virgülü kaldırıyoruz. La ya'melu Kemalun fi hâzihi şerike. İkinci soru. Men huve Sa'id? Men huve Sa'id? El cevab Sa'idun Sa'idun ibnu ibnu mudiri eşşerike. İbnu mudiri İbnu mudiri eşşerike. Şirketin müdürün sahibi. İbnu mudiru eşşerike. السؤال الثالث كيف هو السيد عمر؟ كيف هو السيد عمر؟ Yani Ömer Efendi nasıl biri? Nasıl biri? Ne yazıyoruz? Es-Seyyid Ömer buraya yazıyoruz. Es-Seyyid Ömer latifun cidden. Latifun latifun şöyle ta yazıyor yazalım. Latifun cidden. Çok hoş biri. Çok iyi biri. Evet, dördüncü soru. Ma mihnetu Fatih? Ma mihnetu Fatih? Yani Fatih ne iş yapıyor veya Fatih'in mesleği nedir? Ne diyoruz? Mudirun fi şeriketil kahraba. Fatih mudirun mudir fi şeriketil kahraba. Fi şeriketi el kahraba. Evet arkadaşlar, bu cümleler hepsi parçada var. O yüzden oraya bakıp yazabiliriz. Beşinci sorunun cevabı: Mâzâ ta'melu Ummu Kemal'in fi'ş-şerike? Ummu Kemal, Kemal, Kemal'in annesi şirkette ne iş yapıyor? Ummu Kemal, buradan başlıyoruz. Ummu Kemal buraya yazabiliriz. Ummu Kemal, Kemal'in annesi, tabbâhetun aşçı, tabbâhetun aşçı, fi'ş-şeriketi şirkette, şirkette aşçıdır. Fi eşşeriketi. Evet, mouse'la yazdığımız için arkadaşlar yazımız e, pek güzel değil. Evet, et-tedribu thalith, et-tedribu thalith, üçüncü alıştırma. Ecib cevapla erkek için, ecibi cevapla bayan için. Anil esileti sorulara, kema fil misal örnekte olduğu gibi.
Peki el misal, örneğin ma mihnetu validika. Ma mihnetu validika. Babanın mesleği nedir? Parantez içinde tabibun. O zaman cevap verirken ne diyoruz? Huve tabibun. Huve. Ötre olması lazım. Huve tabibun. O doktordur. Şimdi birinci cümle ne diyor? Ma mihnetu Fatime. Fatma'nın mesleği nedir? Parantez içinde mühendisetün. Mühendis. O zaman buraya ne yazıyoruz? Hiye diyoruz. Hiye, hiye mühendisetün. Şu mühendisetün buraya yazıyoruz. Hiye mühendisetün. O mühendistir. İkinci cümle ma mihnetu validika. Ma mihnetu validika. Babanın mesleği nedir? Parantez içinde mudirün. O zaman ne diyoruz? Huve diyoruz. Müzekkerler için huve, müennesler için hiye. Huve mudirün. Şu mudirün kelimesi buraya yazıyoruz. Üçüncü cümle ma mihnetu Muhammed. Parantez içinde talibun. Muhammed'in mesleği nedir? Parantez içinde öğrenci. O zaman ne diyoruz? Huve talibun. Huve talibun. Şuradaki talibun boşluğa yazıyoruz. Dördüncü cümle ma mihnetu validetika. Annenin mesleği nedir? Parantez içinde tabbâhetun aşçı. Ne diyoruz? Anne olduğu için hiye. Hiye diyoruz. Tabbâhetun. Tabbâhetun. Evet. Ma mihnetu uhtika. Kız kardeşinin mesleği nedir? Parantez içinde muallimetün öğretmen. O zaman ne diyoruz? Hiye diyoruz. Hiye tam olmadı. Hiye muallimetün öğretmendir. Altıncı cümle ma mihnetu Kemal. Kemal'in mesleği nedir? Tabibun doktordur. O zaman ne diyoruz? Huve huve tabibun huve tabibun. Evet. Diğer alıştırmaya geçiyoruz. Et-tedribur rabi' dördüncü alıştırma. Da' koy, yerleştir. Da'i bayan için, da'i bayan için koy, yerleştir. El kelimete kelimeyi, el münasibete uygun kelime, el kelimetel münasibe uygun kelime, tahte altında, as-sureti resim, tahte sureti resmin altında, el münasibeti uygun. Yani şu kelimeler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi kelimemiz var. Bir de Altı resmimiz var. Onları her kelime bir resmin altında yazıyoruz. Şimdi birinci kelimemiz şeriketün. Şeriketün şirket. O zaman buraya yazıyoruz. Şeriketün buraya yazıyoruz. Şirkettir. İkinci kelimemiz tabbâhetün. Tabbâhetün aşçı. Tabbâhetün aşçı, yani aşçı bayan, buraya yazıyoruz. Tabbâhetün aşçı. Üçüncü kelimemiz bu fiil celese. Celese oturdu. Bu resmi de bu resmin altında yazıyoruz. Celese oturdu. Muvazzafun. Muvazzafun görevli, memur. O zaman buraya yazıyoruz. Muvazzafun. Evet, altı kelimemiz var. Ben yedi kelime var diye e, söylemiştim. Demek ki yanlış söyledim. Yedi, e, altı kelimemiz ehis sagir, küçük kardeşim. Ehis sagir direkt buraya yazıyoruz. Ehis sagir buraya yazıyoruz. Mudirün buraya yazıyoruz. Şu resmin altında yazıyoruz. Mudirün müdür. Evet. Et-tedribul hamis, beşinci alıştırma. İmle, doldur. İmle, doldur. El faragati boşluklar. El faragat boşluklar. Et-taliye aşağıdaki. El faragati taliye aşağıdaki boşlukları imle, doldur. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Şimdi el misal, örneğin ne diyor? Ahil kebiru Fatih, erkek kardeşim veya abim Fatih, erkek kardeşim Fatih veya büyük kardeşim Fatih. Ahis sagir Ziyad, küçük kardeşim Ziyad. Ahil avsatu Ramiz, orta kardeşim Ramiz. Peki buraya ne yazabiliriz? Başka bir örnek. Uhtil kebiretü Semire, kız kardeşim, büyük kız kardeşim Semire. Uhtis sagiretu Sümeyye, küçük kız kardeşim Sümeyye. Uhtil vusta Şeyma, orta kız kardeşim Şeyma. Buraya ehil ekbaru isterseniz Muhammed, Ali vesaire yazıyoruz. Ehis sagiru küçük kardeşim, buraya Muhammed, Ali, Mustafa vesaire. Yani buraya sadece isimler yazıyoruz. Ehil avsatu orta kardeşim Muhammed, Ali, Mustafa vesaire.
Uhti el kebiretu, kız kardeşim, büyük kız kardeşim Emine, Fatma, Hadice vesaire. Uhti sagiretu, küçük kız kardeşim e, Zeynep, Hadice vesaire. Uhtil vusta, orta kız kardeşim Emine, Hadice. Yani buraya sadece isimler yazıyoruz. İsimler yazacağımız için istediğiniz ismi yazabilirsiniz. İntebih, dikkat et. El kebiru, büyük. El ekberu, en büyük. Es-sagiru, küçük. El asgaru, en küçük. El vasatu, orta. El evsatu, en orta. Evet. Diğer alıştırmaya geçiyoruz. Et-tedribu sadis, altıncı alıştırma. İkra, oku. Erkek için emir bu. İkra'i. <clears throat> İkra'i, oku bayana. El-a'dâde tâliye. Aşağıdaki sayılar. El-a'dad, adetler. Yani sayılar. Evet. Selâsûne, bu otuz. Selâsûne, otuz. Arba'ûne, kırk. Arba'ûne, kırk. Hamsûne, elli. Hamsûne, elli. Sittûne, sittûne, suttûne değil, si. Buraya bu hareke yanlış. Sittûne, altmış. Seb'ûne, seb'ûne, yetmiş. Semânûne, semânûne, seksen. Tis'ûne, tis'ûne, tus'ûne değil. Tis'ûne, doksan. Evet, diğer sayfaya geçiyoruz. Et-tedribu sâbi', yedinci alıştırma. Ecib, cevapla erkek için. Ecibi, cevapla bayan için. Anil es'iletil atiye, aşağıdaki sorulara. Birinci soru, mesmu ummika. Mesmu ummik, annenin ismi nedir? Mesmu ummika, annenin ismi nedir? Buraya herhangi bir isim yazabiliriz. Fatma, Hadice, Emine, Ayşe vesaire. Hel, ha pardon, buraya mesmu ummika, ismu ummi yazıyoruz. İsmu ummi, benim annemin ismi ummi, annemin adı. Ondan sonra buraya istediğiniz isim yazabilirsiniz. Hel ledeyke ahun sagir? Hel ledeyke ahun sagir? Küçük kardeşin var mı? Hel ledeyke, sende var mı? Ahun sagirun, küçük kardeş. Buraya iki tane cevap yazabiliriz. Birincisi naam, Evet. Naam ledeyye. Ledeyye bende var. Naam ledeyye. Ondan sonra ehun sagir. Şu ehun sagir tekrar buraya yazabiliriz. Naam ledeyye ehun sagir. Naam küçük kardeşim var. Evet küçük kardeşim var. Veya la deriz. La hayır. Leysa değil. Leysa ledeyye yani bende yok. Leyse ledeyye yine ehun sagir tekrar buraya yazabiliriz. O zaman ne diyoruz? Naam ledeyye ehun sagir. Evet küçük kardeşim var. Veya la leyse ledeyye ehun sagir. Hayır küçük kardeşim yok. Yani buradaki leyse değil yok olarak tercüme ediliyor bu cümlede. Ma mihnetu validika. Ma mihnetu validika. Babanın mesleği nedir? Ne yazıyoruz? Mihnetu kelimesi buraya yazıyoruz. Mihnetu validi. Mihnetu validi. Yani benim babamın mesleği iki nokta üst üste mühendisun, tabibun, fellahun vesaire. Veya sadece ne yazıyoruz? Validi tabibun, validi fellahun, validi mühendisun. Yani aynı kelimeyi, aynı cümleyi tekrar yazabiliriz ve iki nokta üst üste yazabiliriz. Sonra mesleği yazıyoruz. Veya direkt validi fellahun, validi mühendisun vesaire. Dördüncü soru. Hel ledeyke uhtun sagira? Küçük kardeşin var mı? Az önce yani ikinci sorunun cevabı e, gibi yapıyoruz. Onun cevabı gibi yapıyoruz. Şimdi naam ledeyye uhtun sagiratun. Ledeyye bende var. Ledeyye ondan sonra bu uhtun sagiratun buraya tekrar yazıyoruz. Naam ledeyye uhtun sagiratun veya la leyse ledeyye, yani leyset ledeyye de diyebiliriz ama leyse ledeyye uhtun sagiratun. La leyset ledeyye uhtun sagiratun buraya yazıyoruz. Hayır, kız kardeşim yok. Naam ledeyye uhtun sagiratun. Evet, kız kardeşim var. Et-tedribu thâmin, sekizinci alıştırma. Ekmil, tamamla. El-hivar el-ati, aşağıdaki diyaloğu tamamla. Ekmil el-hivar el-ati, aşağıdaki diyaloğu tamamla. Evet, ne diyor diyalogumuz? Fatime ile Hadice telefonda konuşuyorlar. Fatime diyor ki, Alo, merhaba Hadice.
Alo Hadice merhaba. Hadice ne demesi lazım? Merhaben Fatime. Merhaben Fatime. Merhaben bur- buraya, burada zaten var. Fatime buraya yazıyoruz. Merhaben Fatime. Fatime bir soru soracak. Bu soru ne olduğunu anlamak için Hadice'nin cevabına bakmamız lazım. Hadice ne diyor? Naam, evet. Nahnu fil beyt. Biz evdeyiz. Limaza? Niçin? Yani niçin soruyorsun? O zaman Fatime ne demesi lazım? Hel entum fil beyt? Siz evde misiniz? Veya hel enti fil beyt? Hel entum, madem nahnu dedi ya. Nahnu o zaman siz. O zaman ne, ne, ne sordu? Hel entum fil beyti. Siz evde misiniz? Hel entum fi el beyti. Tam olmadı ama zaten fil beyti buraya. Burada tekrar yazabiliriz. Hel entum fil beyt. Siz evde misiniz? Hadice ne diyor? Naam, evet. Nahnu fil beyt. Biz evdeyiz. Limaza? Niçin soruyorsun? O zaman bu bir soru. Fatime onun cevabını e, bilmemiz için Hadice ne demesini bilmemiz lazım. Hakkan, gerçekten mi? Ehlen ve sehlen. Ha, demek ki e, Hadice gelmek istiyor. O zaman pardon, Fatma gelmek istiyor. Nuridu en ne'tiye mesela yazabiliriz. Nuridu istiyoruz. En ne'tiye gelmek, gelmek istiyoruz. En ne'tiye indekum ya size. En ne'tiye nun elif t y en ne'tiye indekum yani size gelmek istiyoruz. Nuridu en ne'tiye indekum. Hadice hakkan gerçekten mi? Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Yine Fatıma soruyor. Sorusunu bilmemiz için Hadice'nin demesini bilmemiz lazım. Ena ve ummi ve uhti Meryem. Yani o zaman yani ben ve, ve annem ve kız kardeşim Meryem geleceğiz sizde. Peki Fatma ne sorması lazım? Ma'amen, ma'amen sete'tin mesela. Kiminle geleceksin? Veya men ye'ti. Buraya birçok e, soru sorabiliriz. Ma'amen sete'tin. Yani Hadice kiminle geleceksin? Ma'an, ma'amen te'tin veya sete'tin her ikisi olur. Ma'amen te'tin. Kiminle geleceksin?
Diye sorabilir. Hadice ena ben ve ummi annem ve uhti Meryem ve kardeşim Meryem. Fatıma soruyor veya bir şey diyor ama bilmemiz için, e, bilmemiz için Hadice ne diyor? Entaziruki, seni bekliyorum. E, o zaman seatil an demesi lazım. Seati el an. Şimdi geleceğim. Şimdi geleceğim. Entaziriki el an. Yani şimdi seni bekliyorum. Yani şimdi müsaidim. Seni bekliyorum şu an. İnşallah, inşallah seni bekliyorum şu an. Şimdi ma'asselame diyebiliriz buraya. Ma'asselame. Ma'asselame yani selametle. İle liqa. İle liqa görüşürüz. Evet, diğer sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Et-tedribu tasi' dokuzuncu alıştırma. Ne diyor acaba? İkra oku erkek için, İkra'i bayan için, el-hivar el-ati aşağıdaki diyaloğa diyaloğu oku. Hâzâ ebi Ziyad. Bu babam Ziyad. Ve huve mudirun neşitun. O aktif bir müdürdür. Dinç müdürdür. Nerede? Fi'ş-şeriketi, şirkette aktif müdür. Ve tilke ummi Emine ve o ve tilke ve o ummi Emine annem Emine ve hiye tabibetun o doktordur. Zâke ahi el kebiru Fuad. Zâke zâke şu. Ahi kardeşim, el kebir büyük kardeşim, Fuad adı Fuad. Ve huve talibun o öğrencidir. Fi kulliyeti tıbb tıp fakültesinde. Geçelim diğer cümleye. Tilka o uhti kız kardeşim, el kebire yani büyük kardeşim, Fatime o büyük kardeşim Fatma ve hiye muallimetun o öğretmendir. Ve hâzihi uhti bu kız kardeşim, as-sagiratu küçük, Sena ve hâzihi uhti as-sagiretu Sena bu küçük kardeşim Sena ve hiye mislu en-necmi o mislu en-necmi yani yıldız gibidir. O yıldız gibidir.